2 ay boyunca sabahları uyandığınızda önce gerinerek, kendinizi rahatlatarak, sonra gözlerinizi kapatıp 5 dakika boyunca kahkaha atın. Biz bir evi eşyalarla tanımlıyoruz. Halbuki evi ev yapan şey boşlukmuş. Bunu Budistler keşfetmiş, bunu meditasyon yapan insanlar keşfetmiş. Biz de yeniliğe açık olduğumuz sürece onları duyabiliriz, onların dediklerini anlayabiliriz. Bir insan hep kendiyle savaşır. Bir insan hep kendiyle mücadele eder. Bir insan hep kendini kendine kanıtlamaya çalışır. Hayat bir rahatlamadır. Hayat bir mücadele değildir. Mücadele diyen insanlardan uzak durun. Antrenör fazlalıkları atan insandır. Heykeltıraş gibi. Fazlalıkları attığın zaman ortaya bir sanat harikası çıkar. Siz siz olduğunuz sürece mutlu olamazsınız. Evet, mutluluk size rağmen gelişen bir şeydir. Bütün mutluluk ve rahatlama yöntemleri sizin eski halinizi silmeye odaklanır. Yani sizin tek engeliniz aynada gördüğünüz şey. Arkadaşlar sabah kalktığınızda 5 dakika boyunca gözlerinizi kapatarak kahkaha atın. Önce bir gerinin uyandığınızda kalkar kalkmaz. Vücudunuzu, kollarınızı, bacaklarınızı gerinin. Gözlerinizi kapatın ve kahkaha atmaya başlayın. Bu kahkahayı 2 ay boyunca sürdürün. Bu tarz yöntemlere inanmayan siz bile şaşıracaksınız. Sabahları uyandığınızda 5 dakika boyunca kahkaha atın. İkinci haftadan itibaren kahkaha süresini uzatmaya çalışın ya da şöyle bir şey yapın. Uzatamıyorsanız kahkahanızı arttırın. Şimdi normalde insanlar utangaçtır. Yalnız başına olmasına rağmen kahkaha atamaz, gülemez. Ancak bir espriye ya da gördüğü bir şeye gülebilirler. Evet, bizim çakralarımız çok kapalı. Zaten bütün yöntemler, başarılı olma, mutlu olma yöntemleri bizim çakralarımızı açmaya yöneliktir. Çünkü en büyük engel biziz. İstediğimiz şeye varmamızı engelleyen biziz. Biz kendimizi tutuyoruz. Bütün yöntemler de bizi açmaya yöneliktir. Sadece bizim kayıtlarımızı silmeye başlar. Evet, 5 dakika boyunca kahkaha atın. Zaten ikinci haftada, 2 hafta boyunca her gün bunu yapabilirseniz inanılmaz değişim göreceksiniz. Tarif edemeyeceğiniz, gösteremeyeceğiniz ama sizin gördüğünüz inanılmaz bir değişim göreceksiniz. Zaten değişimi gördüğünüz sürece siz devam edeceksiniz. Ama şunu yapmaya çalışın, kahkahayı atın. Boş yere gülmeyin. <laughs> Gibi gülmeyin, kahkaha atın. Yapabiliyorsanız çok yüksek sesli kahkaha atın. <laughs> Kahkaha atın. Evet, siz şu ana kadar hep mantıkla büyüdünüz. Siz hep kurallarla büyüdünüz. O yüzden bu yöntem size çok saçma geliyor. Siz kurallarla, mantıkla o kadar bezenmişsiniz ki böyle güzel uygulamalara, yöntemlere kapınızı kapatıyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar, ikinci haftadan itibaren inanılmaz değişimler göreceksiniz. Yapabilirseniz üçüncü hafta bir ay. Gerçekten bir değişim göreceksiniz. Bir kere sizin siz olmadığınızı göreceksiniz. Bir boşluk hissedeceksiniz. Eğer bir boşluk hissederseniz zaten mükemmel bir şey, doğru yoldasınız demektir. Boşluk hissettiğiniz için inanılmaz bir rahatlama, inanılmaz bir gevşeklik hissedeceksiniz. Arkadaşlar şöyle bir şey düşünün. Bir evi, bir odayı oda yapan nedir? Eşyalardır değil mi? Koltuk, televizyon, köşeli koltuk, masa. Hayır, aslında böyle değilmiş. Bir odayı, bir evi ev yapan şey boşlukmuş. Bir ev, bir oda boş olduğu sürece odaymış.
Ama biz ne yapıyoruz? Eşyalarla dolduruyoruz. Biz bir evi eşyalarla tanımlıyoruz. Halbuki evi ev yapan şey boşlukmuş. Bunu Budistler keşfetmiş, bunu meditasyon yapan insanlar keşfetmiş. Biz de yeniliğe açık olduğumuz sürece onları duyabiliriz, onların dediklerini anlayabiliriz. Bir evde eşya olduğu sürece ev olmaktan çıkar. Ben kendi annemden biliyorum mesela. Evinde inanılmaz eşyalar var. İnanılmaz eşyalar. Yıllardır eşya saklıyor. Ve ben annemin evine giderken gerçekten sıkılıyorum. O evde otururken, televizyon seyrederken, tuvalete bile giderken sıkılıyorum. Çünkü devamlı bir şeylere çarpıyorum. Evde eşya dolu bir kere. Ev karanlık. O evde hiçbir şey başaramazsın. İşte siz de dolusunuz. Siz de düşüncelerle, fikirlerle, kurallarla, mantıkla dolusunuz. Şöyle düşünün. Biz bir şeyi benimsediğimizde ne deriz? Ne kadar mantıklı deriz. Halbuki mantık bizim engelimiz. Ama biz mantıkla bezeniyoruz. Mantığın yolundan gidiyoruz. Halbuki mantığın yolundan ayrılmak lazım. Boşalmak lazım, rahatlamak lazım. Siz istediğiniz kadar tatile gidin, istediğiniz kadar araba, villa, ev satın alın. Niye mutlu olamıyorsunuz? Çünkü hep maddi şeyleri biriktirmekle ilgilisiniz. Siz mutlu olmayı, başarılı olmayı maddi şeyleri biriktirmekle alakalı zannediyorsunuz. Maddeni ne kadar attığın sürece, paranı ne kadar attığın sürece, paylaştığın sürece, fikirlerinden ne kadar kurtulduğun sürece o kadar özgürsün, o kadar rahat hissedersin. Ama biz devamlı doldurmakla ilgileniyoruz. Bilgiler ağırlık yapar. Kurallar, mantık ağırlık yapar. Biz de ağırlıkla yüklüyüz. Ağırlığı yüklüyoruz, sonra boşalmaya çalışıyoruz. Ağırlığı yüklüyoruz, boşaltmaya çalışıyoruz. İşte mutluluk da boşaltmakla alakalı. Başarı da kendini bırakmakla alakalı. Sen kendini bıraktığın zaman hafiflersin, uçarsın. Bir boks antrenörü, bir yüzme antrenörü öğrencisine ders verirken sadece kendisine engel olan şeyleri bıraktırmasını sağlar. Antrenör fazlalıkları atan insandır. Heykeltıraş gibi. Fazlalıkları attığın zaman ortaya bir sanat harikası çıkar. Yani sizin fazlalıklarınız var. Evet, konumuza geri dönecek olursak 2 ay sonra inanılmaz değişim göreceksiniz. Kendinize inanılmaz bir güveniniz gelecek. Sen kendinle uğraşıyorsun. Bir insan doğduğu andan itibaren ölene kadar hep kendiyle uğraşır. Zanneder ki hayat evliliktir, aşktır, paradır. Mutlu olmak için bir şeyleri satın almaktır. Ama herkes şunu bilir. Bir insan hep kendiyle savaşır. Bir insan hep kendiyle mücadele eder. Bir insan hep kendini kendine kanıtlamaya çalışır. Hayat bir rahatlamadır. Hayat bir mücadele değildir. Mücadele diyen insanlardan uzak durun. Hayat koşturmadır diyen insanlardan uzak durun. Hayat rahatlamadır. Hayat alışmış olduğun kendini bırakınca asıl kendinle tanışmandır. Arkadaşlar, mutlu olman için senin kendini bırakman gerekiyor. Ama sen devamlı her gün her gün hep aynı davranarak farklı şeyler bekliyorsun. Yani hep kendini savunuyorsun.
Yaptığın, alışmış olduğun şeyleri savunarak devam ediyorsun hayatına. Fark etmiyor musun? Her günün aynı. Artık aynı olmaktan sıkılmadın mı? Sıkıldın. Ama sen kendini savunmaya devam ediyorsun. Düşündüğün şey neyse hala aynı şeyleri düşünüyorsun. Verdiğin tepkiler neyse hala aynı tepkiler veriyorsun. Güldüğün şeyler aynı. Sinirlendiğin şeyler aynı. Mutlu olduğun şeyler aynı. Kendini korumaya devam ediyorsun. Halbuki başarman, mutlu olman için kendini bırakman lazım. 2 ay boyunca sabahları uyandığınızda önce gerinerek, kendinizi rahatlatarak, sonra gözlerinizi kapatıp 5 dakika boyunca kahkaha atın. Sonra kahkaha sürelerini arttırmaya çalışın. Eğer arttırmak istemiyorsanız kahkahanın dozunu arttırın. Gülün, kahkaha atın. Kahkaha atmaktan utanacaksınız. Kahkaha atamayacaksınız. Sadece mimik yapacaksınız. <laughs> Gibi. Çünkü kendinizden utanıyorsunuz. Siz kendinizden utandığınız için zaten hiçbir şey başaramıyorsunuz. İstediğiniz hiçbir şey siz kendinizden utandığınız için olmuyor. Çünkü bu toplum sizi korkutmayı öğretti. Bu toplum size eğitim vermedi. Korkmayı öğretti. Size kurallar verdi, mantık verdi, örf adetler verdi. Bu da seni karanlık bir kutunun içerisinde tuttukça tuttu. Sen de o karanlık kutunun içerisinde yaşıyorsun. Artık hayattan sıkılmandan anlamışsındır bunu. Yaptığın şeylerin aynı olmasından anlamışsındır bunu. Evet, bu kahkaha meditasyonunu yaptığın sürece bir ay sonra inanılmaz bir değişim olacak. Eğer 2 ay sürdürebilirsen videonun altına yaz. Haydi hoşça kalın arkadaşlar.